Herkese merhaba. Bugün size masum üfürümlerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Masum üfürümler muayene sırasında hekiminizin çocuğun kalbini stetoskopla dinlediği sırasında duyduğu üfürümler oluyor. Yaklaşık %50 çocukta, her iki çocuktan birinde bu masum üfürümler duyulabiliyor. Özellikle enfeksiyonlar sırasında hekiminize başvurduğunuzda ya da kansızlık durumunda, guatr hastalıklarında, egzersizden sonra bu üfürümlerin şiddeti artıyor. Neden peki çocuklarda daha fazla duyuyoruz bu üfürümleri? Çocukların göğüs duvarı daha ince, kalp hızları daha fazla, göğüs duvarına çarpan, kalp duvarlarına çarpan kan miktarı daha fazla olduğu için belli başlı titreşimler şeklinde yansıyan durum bize aslında stetoskopla hekiminize üfürüm varlığını gösteriyor. Bu üfürümlerin gerçekten bir kalp hastalığına bağlı olup olmadığını anlayabilmek için muhakkak çocuk kardiyoloji hekimi tarafından transtorasik ekokardiyografi ile değerlendirilmesi gerekiyor. Eğer transtorasik ekokardiyografide her şey normalse, çocuğunuzda bir kalp hastalığı, doğumsal bir kalp hastalığı yoksa çocuğunuz normal yaşantısına, normal hayatına devam edebilir. Herhangi bir tedavi ya da kontrol gerekmez. Spor yapabilir, aktivitelerine devam edebilir. Tüm çocuklarımıza sağlıklı, mutlu günler diliyorum.